Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bombayı söktü gidiyor, geri bas diyor bir de ya. Ya koruma, korumalara böyle ayar oluyorum ya. Şimdi istemeyecekler, haberi yok. Evet şöyle gömüldük.
Koruma çok tehlikeli ya.
Görmeden gidelim. Ulan kuleye elli milyon kişi çıktı lan. Şimdi gideceğim. Bu arada ver kanala abone olup videoda beğenmeyi unutmayın.
Koruma yapmıyor.
C S bir nokta altıda Jailbreak'te isyan atıyoruz.
Koruma silah yok. Silah yok.
Şimdi arkamızdan gelen var mı?
Mermi alıyorum.
Selamünaleyküm kardeşim. yedi N S'yi ha? <laughs> Biraz da çıldıracağım. Hop girdim arkadan. Bir dakika. Oğlum koruma lan. Aha kardeşim güzel oyun. Öyle ama bak. Oğlum o kadar vurdum var ya, on canı falan var ya. O, on canı falan var. Oha. Oğlum ölümsüz yapmışlar lan City'yi. Cidden ölümsüz yapmışlar City'yi. Evet direkt öldürdük. Dediğim gibi şöyle like'lara basın. Ben de komutçulara basayım. on saniye kafes diyor. Şöyle direkt. Aha. Oğlum yine vurdu lan. Bir dakika. Şu mermi değdirmezse olmuyorlar zaten.
Hadi koruma.
Yine yine kuleden uçacağım.
Koruma koruma.
İsyan yemiyorlar. Güzel. Komutta da dünyanın en iyi komutçusu var. Evet.
Koruma sana bekleyecek.
Korumaya bak, korumaya bak. Korumaya bak nasıl görüyor. <laughs> Korumada volek var.
Oho. Koruma.
Kardeşim tak tak tak. Şöyle bir H S zınk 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 tak tak tak.
Koruma.
Aha sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Komut sana da şöyle A P vuruşu yapmam yok mu peki? Hatta gel. Şöyle M dört A bir ile neredesin? Bir dakika. Şöyle zınk zınk tek atacağım sana. yirmi üç.
Ya istemedik ki.
Hadi bir tane H S. Güzel. Ya Pro Public'te miyiz ya?
Yok.
Jail'de Pro Public misal oynuyorum ya. <laughs> Koruma direkt şeye geçti. Hadi babacığım. Oğlum.
Hızlı komutlarıma geçiyorum.
Oğlum adam.
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Hayır.
bir, iki.
Kapı açılmamış lan. Ben de diyorum niye çarpıyorum. on saniye kafes. Evet. Hemen geçiyoruz. Koruma.
Bunlar
Abicim nasıl vuruyorsun ya? Koruma harbi geçirdi bana. Evet, dur geleceğim de. Nasıl geleceğimi şu an bilmiyorum. Dur. Dur koruma. Koruma. İnşallah vurmaz. Anana ya.
Ha ben.
Ya oğlum ya beni sağ. Abi bu arada çocuk seri seri oynatıyor. on saniye kafes dedi. Şuradan ben yine silahımı alayım. Direkt kaçayım. Şöyle direkt bana yapayım. Direkt öldürmeyeyim. Ve gitgide gide silah odasından M P beş almışım. Ve bu da geldi kardeş. Oğlum C dört verdi. Ne oluyor? Oo.
Ya adam ben gidiyorum, uğraşamam buna.
<laughs> Çocuk ben gidiyorum uğraşamam dedi. Dur kardeşim gitmeden öldürsem mi seni ya?
A P oynayanlar.
Şöyle girsem.
Aha.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Selamünaleyküm.
Ben de.
Koruma nerede duruyorsun oğlum? Ya herkes var ya silah alacağım alanı ya. A O P nedir ya? Bir dakika gömülme. Oğlum ya ben ne yaptım ki şimdi? Lazerden silah aldım gittim. Ve lazerde kaç kişi var? Evet şu an galiba dırırın. Herkes de gömülmüş ya.
Koruma koruma.
Mükemmel ya. Abi lazere geçtim, silah aldım. Bir dakika beni vurmaz inşallah lan.
Koruma tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam sakin ol.
Ben seni arayayım.
Abi. <laughs> Oğlum çocuk intihar etti lan. Bir dakika komutçuyla atacağım da oğlum. Bir dakika oğlum ben neden hareket edemiyorum?
Aa, burada kaldı.
Kardeşim hareket edemiyorum da bu beni neden vurdu? Ne oluyor lan? on beş saniye K Z M.
K Z'de
Hemen K Z'mize geçelim. Ya nasıl takıldım orada? Bir dakika hemen K Z geçeceğim şimdi. Şöyle direkt silahımı alayım. Direkt bir K Z'me geçeyim. Yani silah aldım, K Z geçtim. O da olmaz mı peki? Kardeşim şuradan ben bir silah alayım. on beş vurayım.
Abicim ne ara aldın ya?
Şöyle, şöyle dokundurayım. Burada yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir öldüreyim seni. Şöyle bir A W P'ni de ver. Şöyle biraz da bunny yapalım. Ve diğer adam da ölmüş. Mükemmel. Evet, yargı modon on beş saniye lazer diyor.
Nazarda gömülmeyelim.
Ya kardeşim. Ulan Allah'tan gördüm ha.
Umarım hiçbir şey gitmemiş.
Görmesem direkt skuta gidiyordum. Hop şuradan silahımı aldım. Kaçamadım. Bir dakika vuramadım. Bak bir tane vuramadınız ya bir kere. Kaçın abi. Sonra şöyle gelin. Komutçuya. Bak bu oğlum, bu komutçu ne yapıyor, hook basıyor full.
Ya A K almış.
Şöyle tight giyen tır şoför adam.
Yani tır şoförü bak.
<laughs> Evet baktım.
O sanki çıkar aynen.
Oğlum bir, ya bu nasıl öldü ben anlamadım ki. Adam surf'a girmiş, pompalıyla öldü. Kapıyı açtın lazer. O zaman dur şuradan bir tane silah alalım, hemen lazere geçeceğim.
Kral nazarda gömülelim. Bu arada bu adam A K'yi nasıl alıyor ya?
Oha. Bir dakika.
Koruma sen silahda gitmiyor mu?
Kardeşim dur. Oğlum ya arkamdan da geliyor. Bir dakika kaçmam lazım.
Ya adam elinde yine silah var.
Gömülmemem lazım. Uy.
Oha!
İşte bu ya. A W P'li zınk diye vurdum. Oha bir dakika kapı açıldı. Godu yok ko- komutçunun.
Öldürme.
Abi kaç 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 kaç. Nerede lan bu? Lan hadi vur lan. Oğlum. Lan ben vurdum zannettim. <laughs> Adamın da godu yoktu. Hadi ya şu rokette var ya bir kere tesisum çıksın var ya bir kere ya.
Bir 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 lütfen bir olsun lütfen. Bir abi ya.
Bak ama harbi tesisum neden verilmiyor ki bak.
Yapmayın şimdi bana.
altı tane roket oyu verilmiş ya. üç tane tesisum ya. Ya yıl olmuş iki bin yirmi bir.
Hadi ya.
Şu rokette bug var, bug.
Roket. yirmi saniye veriyorum.
Status bug'u var. Statüste en sonunda kalan zaten roket de sona kalıyor direktmen. Ama bunu hala bilmeyenler var ya. Şimdi roketin en iyi taktiğini <laughs> bak rokette ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle geldiniz ya bak geldiniz. Şurada bunny yapıyoruz biraz. Yapıyoruz bunny, yapıyoruz yapıyoruz. Bak size yüzde yüz sona kalma taktiği ya. Şöyle geliyorsun hop. Geldin ya şuradan hop yapıyorsun. Bak geldin. Sonra buradan direkt kuleye. Bak siz sıkarak gidiyorsun. Direkt kuleye çıkıyorsun. Bak hop. En sonda bak en sonda şu kuleye çıkıp bak şu kuleye çıkacaksınız ya. Bak burada yapacaksınız. Bak kulede. Kulede. Hop. İkinci oldum lan şaka maka. Aha.
Arkadaşlar istek oyuncu var bu arada, izleyenler hoş geldiniz.
Kapı açıldı. Kaç kaç kaç. Oğlum istek oyun diyor ha. Kapı açılmış.
Bak şimdi tam oynama ha.
Koruma. Kaçma kardeşim. Şöyle bir H S atayım göndereyim sana. Aha. Sukuza gitti. Komutçu da şöyle havada gelir mi?
Bu çekmeyin abi.
Havada.
Olanlar var.
Ya abi o kadar vurdum ve öldüm. Ne oluyor lan? Hayır map değişiyor.
Ananı.
Yeah, sona kalmışım lan. Mis mis mis. Evet. Ulan yeni bir server'a girdim ve Gold'la oyun oynatıyordu. Direkt sona kaldım temizinden. Ya biraz sıkıntıdaydık ama M G. Tamam. İlk önce komutçu atalım.
Şeyle atla bak.
Her zaman gibi.
Böyle koyacağım ananı. Gel lan ağzına vuracağım.
Videonun ilk leresi. Bu arada olsa ya, ya oğlum sen kimin ağzına vuruyorsun ya?
Gel gel gel. Amına. Gel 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 gel. Gel amına. Gel oğlum ya, hayırdır ya?
Oğlum. Ya bu ne oğlum, gaza gelmiş lan bu.
Hayırdır? Sen hayırdır birader?
Kardeşim illa bir H S mi yemek istiyorsun sen ya?
Gel gel. Bak, durduğum yerde vuracağım. Hayır.
Evet. Bir H S yemek istiyor ya belli.
Allahu Ekber. Geliyor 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 geliyor. Hop. Sen durar mısın kardeşim benim?
Hop. Oğlum.
Ayıp ediyorsun bu arada.
Oğlum yeni girdim bu arada server'a.
Tamam girmiş hadi.
Bir H S hadi. Oy işte bu ya.
Helal lan sana.
Aa, ben biliyordum ya H S geldiğini. Son dakikada gelse bile direkt H S.
Kıyamadım bak. Gel şuraya bak.
Şimdi korumada sıra gel.
Helal.
Oğlum bu şarkıyla gaza gelmen de ne bileyim yani ya. Hop zınk. Ulan kaçtı. Bir dakika geliyor.
Ben bir iki tane tuvalete gidiyorum. Siz devamına kadar otuz saniye ortalarında geliyorum.
Kardeşim otuz altı mis. Geliyor. Ulan vuramadım, altmış dört canı var. Ya dokundam ölecek de. Bir dakika, nereye kaçıyorsun lan sen? O ne oğlum ya? Bir dakika. Koruma kaçma kardeşim. Gel buraya gel. Zınk. Şöyle bir on bir canı var. Görüşürüz. Sana da görüşürüz koruma. Şimdi diğer korumada sıra. Gel. Diğer koruma. Gel kardeşim. Sana da bir H S. Şöyle bir kırk iki. Hop. Şöyle bir kırk iki daha. Yok lan vuramamışım. O kırk iki gitmemiş. Şöyle ulan altı canı var. Güzel. Hop. Kardeşim altı canım var. Kaçma da öleceksin daha. Zorlama. Ama H S ile bitirmek istiyorum ya. H S. Hadi. Ulan var ya bir de H S yiyormuşum. Tamam görüşürüz. Kardeşim zınk. Tam oldu. Şimdi beş saniye ka- Abi beş saniye kafes.
Bak Ece ta nereye gitti?
Bir dakika. Şimdi görünmeyeceğim çünkü silah attım. Hiç kimsenin haberi yok.
Biri silah alıp kaçacak ki buradan, ben hissedebiliyorum.
Şurada silahım var benim. Şöyle bir A K'yi alayım. Kafese girmem yok mu A K'yi alıp? Ama öyle yapmayacağım ya.
Aha Samet nasıl oldu ama Samet
Şimdi korumayı bir öldüreyim. Silosunu koruya korumayı.
Sami'ye öldün ki.
<laughs> Evet koruma. Bir dakika.
Samet öldü, Samet öldü.
Korumanın ayaklarını... Bir dakika. Şöyle. Evet birazdan sen de öleceksin ama. Haberin yok.
Yo, merdivenlere çıkarsa tabi vururum.
Kardeşim ne yapıyorsun ha? <laughs> Abi ya silah attım.
Bana bir şey oldu ha.
Silah attım direkt geldim.
Hayır yiyen adam benim.
Koruma, koruma olmuştum, silah attım ve
Ya Ece Allah aşkına şurada kempleme artık. Korumasın hala aynı yerdesin ya.
bir dakika. Oğlum nerede bekliyor? Aha. Koruma havada uçuyor lan, ben de uçuyorum. Bir dakika. Koruma bekle.
O adam vurma, o adamı niye vurdun?
Abi ne oluyor koruma?
Koruma gömülen niye vuruyorsun Allah aşkına koruma.
Koruma kardeşim ne yapıyorsun ya?
Koruma Allah aşkına koruma.
Suçsuz adamlara vurmak yakışıyor mu sana? Komutçuyu anlatamıyorum ya. Ya var ya şu sona kaldığında korumayı alan koruma değil yapması lazım ve bunu anlatamıyorum ya. Bak şimdi direkt C T olacağım. Bak C T'nin yerine geç.
Bu adam uçuyor ha.
Ha, ha olmadım lan.
Bu adamda bir şey var. Ben yok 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 yok. Yok yok yok. Yok uçma yok ki.
<laughs> Direkt adamda bir şey var direkt.
Birini bitirelim de.
Evet korumaya da base'e gelsin.
Bitirelim.
Kurşunu yine mi yedin hop. Şöyle kafayı gösterdim. Kardeşim bu şarkıyla da olmaz ki.
Nerede bu?
Şöyle güzel bir şarkı.
Böyle vurmam yok mu böyle Anime izleyecek misin?
Ya işe yaramaz bize ya.
Bak anime izle.
Yapacak bir şey yok.
Beni izle.
elli iki.
Anime izle.
Hop.
Bak anime izle. İzliyor Musun beyler?
Koruma. elli kırk sekiz canı kaldı biliyorum.
Ne var lan?
Şu an korkuyorsun ama görüşürüz.
Aa doğru lan doğru.
Taliban mi? No, no, no.
Kanka mikrofon bir daha basarsan atacağım seni ha.
Aa, sen neden sinirleniyorsun ya? Evet, komutçu sinirli, komutçu ab sinirli. Evet, A W P çektim bu arada.
Komut vereceğim bekle. Abi.
Komutçu sinirli.
Ya bana salmıyorlar ki komut vereyim. Adam habire kafama vuruyor.
<laughs> Korumaya ne oldu lan?
Kanka kap kel oynayayım kel oynayayım.
Oy, bir daha.
Dur artık.